Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel mekik oyasının yapılışını paylaşacağım. Şimdi alt ipime yeşil ipimi bağladım, düğüm attım ve ucunu yaktım. Alt ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum. Alt ipimi tekrar birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum. Ve arasını açtım arkadaşlar. Şimdi buraya yirmi dört tane, yirmi altı tane kadar ilmek atıyorum arkadaşlar. Evet, yirmi altı tane ilmeğimi attım. Buranın arkadaşlar şu şekilde dönmesini istiyoruz. O yüzden mekiğimi alt ipimin, bakın alt ipimin hemen arkasından geçiriyorum. Şu şekilde dönmesini sağlıyorum. Şimdi tekrar alt ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum. Dolgumuzu yapmak için düğümü parmağımın ortasına gelecek şekilde ayarlıyorum. <clears throat> Ve hemen dolgumu yapmaya başlıyorum. Arkasından, alt ipimin arkasından geçiriyorum. Bir, tekrar geçiriyorum. iki. Yani iki tane geçirip bir tane sayıyorum arkadaşlar. Tekrar şu kısımdan, arasından bakın geçiriyorum.
Bir tane geçirdim. Tekrar aynı işlemi tekrar yapıyorum. İki tane geçirdim. Şimdi iki tane geçirdiğim zaman bir tane sayıyorum. İki tane buradan geçirdim. İki tane de buradan geçirdim. İki tane sayıyorum arkadaşlar. Bu şekilde on yedi tane dolgu sayımız olacak. üç oldu. dört oldu. altı oldu. Bu şekilde on yedi tane yapacağız arkadaşlar. İpimi çok sıkmıyorum. Çok gevşek de bırakmıyorum arkadaşlar. on altı oldu arkadaşlar. İpimin arka kısımda kalmasını istediğim için on yedi yapıyorum. İpim arkada kaldı. Şimdi çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde dolgum oldu. Şimdi bunun üzerine beyaz yapacağız arkadaşlar. Hemen beyazımı başlıyorum. Buraya yirmi üç yirmi dört tane kadar ilmek atacağız arkadaşlar. Alt ipimi sıktım. Şimdi çekiyorum.
Evet. Birinci dolgum tamam oldu. Şimdi tekrar alt ipimi birleştiriyorum. Pembe ipim yukarıda bakın. Şimdi hem alt ipimi birleştiriyorum hem de ipim aşağıya inmiş olacak. İki tane ilmek attım. Düğümü tekrar parmağımın ortasına gelecek şekilde ayarladım. Aynı şekilde on yedi tane dolgu yapıyorum. Evet, on yedi tane dolgumu tamamladım. Beyaz ipimi alıyorum. Dolgumu da çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde birleştiriyorum. İki tane ilmek attım, birleştirdim. Şimdi aynı şekilde yirmi üç yirmi dört tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Şimdi çekiyorum. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. Üçüncü dolguyu yapmak için hemen iki tane ilmek attım. Düğümü yine parmağımın ortasına ayarladım. on yedi tane dolgu yapacağım.
Evet. on yedi tane dolgumu tamamladım. Tekrar beyaz ipimi aldım. Birleştiriyorum. Tekrar yirmi dört tane kadar ilmek atıyorum. yirmi dört tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve şimdi çekiyorum. Şu şekilde birinci kısmını tamamlamış oldum. Pembe ipimi burada koparıyorum arkadaşlar. Şimdi yeşil ipimi alacağım. Dilerseniz bunu çevirerek de yapabilirsiniz veya düz yapıp mekiği yine bu şekilde geçirerek de çevirebilirsiniz. Ben arkasını çevirip yapacağım. Çiçeğimin arkasını çevirdim. yirmi altı tane kadar ilmek atıyorum. Evet, yirmi altı tane ilmeğimi attım. Şu şekilde arkadaşlar. Çeviriyorum tekrar düz yüzünü.
Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum. Parmağımın ortasına ayarlıyorum ve yine pembe ipimle dolgu yapacağım. on yedi tane <clears throat> on yedi tane dolgu yapacağız arkadaşlar. on yedi tane dolgumu yaptım arkadaşlar. Şimdi ipim yine aynı şekilde arka kısmında kaldı. Tekrar çeviriyorum. Beyaz ipim burada birinci çiçekte kalmıştı. Şimdi beyaz ipimi alarak birleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde birleştiriyorum. Aynı şekilde yirmi beş, yirmi dört tane kadar ilmek atıyorum. yirmi dört tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve çekiyorum. Alt ipimi tekrar birleştiriyorum. İki tane ilmek attım. Düğümü tekrar parmağımın ortasına getirdim. İkinci dolguyu yapacağım. İkinci ve üçüncü dolguyu da aynı birinci de olduğu gibi tamamlayacağım arkadaşlar. Daha sonra yeşiliyle devam edeceğim. İkinci ve üçüncü dolguyu tamamladım arkadaşlar. Pembe ipimi kopardım. Birincide olduğu gibi. Şimdi tekrar yeşilini yapacağız. Yine çeviriyorum arkadaşlar. Arkasını çevirdim. yirmi altı tane kadar tekrar ilmek atacağım.
Evet, yirmi altı tane ilmeğimi attım. Çeviriyorum tekrar. Çevirdikten sonra tekrar alt ipimi birleştiriyorum. Düğümü parmağımın ortasına gelecek şekilde ayarladım. Tekrar şurada olduğu gibi arkadaşlar dolgumu yapacağım ve beyazımı birleştirerek devam edeceğim. üç tane de bu şekilde dolgu yapacağız. Üçüncü dolguyu da tamamladım arkadaşlar. İplerimi kopardım. Pembe ve beyaz ipimi kopardım. Ucunu hemen yaktım burada. Şimdi tekrar çeviriyorum arkasını. Tekrar yirmi altı tane ilmek atıyorum. yirmi altı tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım. Çevirdim düz yüzünü arkadaşlar. Alt ipimi çekerek birleştirdim. Şu şekilde dolgularım tamam oldu. Şimdi yapraklarını yapacağız arkadaşlar. Alt ipimi birleştirmeden önce tekrar arka yüzünü çeviriyorum arkadaşlar. Alt ipimi tekrar birleştiriyorum. Düz yüzünden de yapabilirsiniz ama çevirmek için mekiğinizi arkasından veya önünden geriye atmanız gerekiyor. İki tane ilmek attım. Arasını açtım. Buraya yirmi altı yirmi sekiz tane kadar ilmek atıyorum.
Evet, yirmi altı tane ilmek attım. Sıktım arkadaşlar alt ipini. Şimdi çeviriyorum düz yüzünü ve <clears throat> beyazın içinden ipimi geçirdim. Şu şekilde sabitleyeceğim. İki tane ilmek attım. Şu şekilde sabitledim. İki tane daha ilmek atıyorum. dokuz tane pırpır yapıyorum. dokuz tane pırpırımı tamamladım. sekiz on tane kadar ilmek atıyorum. sekiz on tane ilmeğimi attım. Tekrar alt ipimi çekiyorum. Şu şekilde yaprağımı tamamlamış oldum. İkinci tarafın yaprağını yapmak için öncelikle şu kısmını, daha sonra arka kısmını yapacağız. Şimdi tekrar alt ipimi birleştireceğim arkadaşlar. Arasını açıyorum. sekiz on tane kadar ilmeğimi atacağım. Daha sonra da dokuz tane pırpır yapacağım arkadaşlar.
Evet, dokuz tane pırpırımı yaptım. dört tane ilmek attım. Şimdi arka yüzünü çeviriyorum. Şu şekilde beyazın içinden yine geçiriyorum arkadaşlar. İki tane ilmek attım ve sabitledim. Bu şekilde arkasından yirmi altı tane kadar ilmek atacağım. Evet, yirmi altı tane ilmeğimi attım. Alt ipini çektim. İkinci yaprağım tamamlandı. Şimdi geriye sadece bir tane alt ipim kaldı. Onu da çekerek birleştirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi iki tane ilmek atacağım ve iplerimi burada koparacağım.
Çiçeğim tamamlanmış oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.